Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Yunus Yılmaz. Bugün sizlere fonksiyon çeşitlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak birim fonksiyonu anlatacağım. Birkaç öğrencim sordu videoları izleyip demişlerdi hocam hani videoyu kursta mı çekiyorsunuz yoksa okulda mı? Evde çekiyorum arkadaşlar videolarımı. Yani bu tahta evimde. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi birim fonksiyondan başlayacağız. Birim fonksiyonu arkadaşlar içi neyse dışı da odur. Yani hani delikanlı bir insandır. Yani öyle içindeki neyse dışındakinin de onu söylüyor. Hani ya olduğu gibi görünüyor ya da olduğu gibi görünüyor. Şöyle f eksi x eksi x'tir. F x kare artı üç x burada x kare artı üç x'e eşit olmalı. F dört x eksi beş mesela. dört x eksi beş olarak gelmek zorunda. Birim fonksiyon I işaretiyle de gösterilir arkadaşlar. Yani tanım kümesindeki her elemanı kendisiyle eşleyen fonksiyona birim fonksiyon deniyor. Şuradaki sorumuzdan ben bir başlayayım. Buradaki soruda x artı üç olarak vermiş. Yani o zaman burası x artı üç eşit olmak zorunda ax küp artı bx kare artı cx eksi x artı d'ye eşit olmak zorunda. Şimdi şurayı bir düzenlersem ax küp artı bx kare artı şurayı x parantezine aldığım zaman burası ne olacak? C eksi bir artı d şeklinde oldu. O da eşittir x artı üç olarak gelmiş olur. Buradan eşitleme yapacağım. Şimdi burada x'in katsayısı ne? bir. Burada x küp var mı? Yok. Yani bu şekilde de yazılabilir. sıfır çarpı a küp artı sıfır çarpı b kare artı x artı üç şeklinde de düşünebilirsiniz. Çünkü sıfır ile a küpü çarptığım zaman sıfır gelecektir. O zaman buradan a'nın değerinin ne olması lazım? sıfır. B de olmadığı için B de sıfır olarak gelecek. Şurada gidip arkadaşlar C'yi bir olarak almayın. Çünkü burada x'i yalnız olarak vermiş. Bunu paranteze aldıktan sonra işlemi yapmam gerekiyor. Buradan C'ye geldiğim zaman yani x'in katsayısı bir. Buradan C eksi bir eşittir bir olmalı. C buradan kaç gelecek? iki olarak gelecek. A ile B'yi de sıfır bulmuştum. Sonra ne kaldı geriye? D kaldı. D de benim sabitim. X'siz olan sayı D eşittir. Direkt görünüyor zaten. üçe eşit olmuş oldu. A artı B artı C artı D'nin toplamını istemiş.
A sıfırdı, B sıfır, C iki, D de üç olarak geldi. Topladığım zaman sonucum. Şimdi arkadaşlar f birim fonksiyon olmak üzere demiş. Bu şekilde bir ifade vermiş. A'nın alabileceği değerler toplamı şeklinde sormuş. Buradan şurada bakın A artı F A var. Buradan F A'nın ben neye eşit olduğunu biliyorum. A'ya eşit olduğunu biliyorum. İçi dışına eşitti. O zaman buradan F A artı F A neye eşittir? A'ya eşit olacak. O da eşittir. A kare eksi on beş geldi. Burası F iki A eşittir. A kare eksi on beş olur. A kare, onu şuraya çözeyim. Alabileceği değerler toplamını sormuştu. Şuradan yaparsam F iki A eşittir A kare eksi on beş olursa buradan iki A içi dışına eşit olacaktı. A kare eksi on beş geldi. iki A'yı karşı tarafa atarsam A kare eksi iki A eksi on beş eşittir sıfırdan. Buradan eksi beşe artı üç şeklinde çarpanlarını ayırırsam eğer A buradan bir beş gelecek. A buradan bir de eksi üç gelecek. Alabileceği değerler toplamını sormuştu. Cevabımız iki olarak gelir arkadaşlar. Mesela burada ikinci dereceden denklemleri bilen arkadaşlar kökler toplamından da eksi b bölü a yaparak cevabın iki geldiğini görmüş olabilirler. Şimdi şurada bu şekilde bir soru var. Şurayı bir sileyim. Pozitif reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu birim fonksiyon ve A, B, C reel sayılar olmak üzere demiş. Şimdi arkadaşlar burada bunun neyi olacak? X artı iki eşit olmak zorunda ax kare artı bx artı c şeklinde bir ifadeye eşit olmuş oldu. Böyle x artı üç şeklinde geldi. Buradan ben bunu karşı tarafa çarpım olarak gönderirsem x artı üç çarpı x artı iki o da eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde gelmiş oldu. Buradan çarparsam x kare artı iki x artı üç x artı altı olacak. X kare artı beş x artı altı geldi. Buradan bakın ax kare artı bx artı c şeklinde ifadem gelmiş oldu. Katsayıları eşitlersem a neye eşit olmuş oldu? bire. B neye eşit olmuş oldu? beşe. C neye eşit olmuş oldu? altıya eşit olmuş oldu. Şimdi ben bu ifadeyi şurada düzenlersem f a artı b artı c'yi sormuş benden zaten. Yani toplam kaçı istiyor? F on iki istiyor benden. Onu şuraya bir alayım. F on ikinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi ben şurayı bir daha sileceğim arkadaşlar. Şunu zaten bulduk. Şu kısmı da silersem.
A'yı f x artı iki eşittir. Ne olarak bulmuştum? A'yı bir bulmuştum. Yerine yazdım. X kare. B'yi ne olarak bulmuştum? beş. beş x artı C'yi de altı olarak bulmuştum. altı bölü x artı üç olarak <coughs> gelmiş oldu. Şimdi buradan şunu çarpanlarına ayırırsam şurayı üçe iki olarak artı artı şeklinde ayırdım. Eşittir. X artı üç çarpı x artı iki bölü x artı üç olarak gelir. X artı üçler birbirini götürürse f x artı iki eşit oldu. Bakın neye eşit olmuş oldu? X artı iki, yani birim fonksiyonu vermiş oldu. Benden ne istemişti? F on ikiye. Yani aslında soru şuydu. A artı B artı C ifadesi neye eşitti? Bulmuştum, yerine yazdım. F on ikiyi soruyor. X gördüğüm yere on yazarsam sonuç kaç olacaktır? on iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik sabit fonksiyona. Sabit fonksiyonda tanım kümesindeki her eleman değer kümesindeki yalnızca hep bir elemana gidecek. Düzdür arkadaşlar. Herhangi bir değişikliği olmaz. Ne söylerseniz söyleyin anlamayan bir fonksiyon. Yani mesela şöyle. A'dan B'ye bir, iki, üç, dört, A, B, C, D, E var. Hepsi aynı fonksiyona gidiyor. Bunu e, grafik üstünde de göstereyim ben. Şununla şuraya çizdiğim zaman. Bunu şöyle de gösterebilir. F x eşittir C şeklinde. Buradaki C bizim sabitimizdir. Mesela şöyle. Fx eşittir üç olsun. Fx eşittir üç demek y eşittir üç doğrusu anlamına gelir arkadaşlar. Ne verirsek verelim her zaman x eksenine paralel doğrular oluşturur bu. Y eşittir üç. Bakın mesela şuradan eksi bir alayım. Eksi bir verdim. Ne oldu sonuç? üç. iki verdim. Sonuç üç. Ee, sonra yedi bölü iki olsun. yedi bölü ikinin sonucu ne? üç. Kök otuz dokuz ver. Yine sonuç ne olacak arkadaşlar? üçe gitmiş olacak. Sonuç ne olursa olsun hep üçtür. Yani x'li terim olmayacak. Varsa yok edeceğim. Değişken olmaması gerek. Şimdi o zaman burada eğer bize kesirli olarak verirse ifadeleri, katsayıların dereceleri aynı olan ifadelerin katsayıların orantıların birbirine eşit olması lazım. A bölü C eşit olmak zorunda B bölü D'ye. Şurada yaparsak x kareleri eşit. A bölü D eşit oldu. B bölü E O da eşit oldu. C bölü F şeklinde gelmiş olur. Şimdi önce şu soruyu çözeyim. Bu daha basit ona göre. Fx sabit fonksiyon olmak üzere bu şekilde bir ifade vermiş. A artı B artı D'nin sonucu kaçtır diye soruyor arkadaşlar bana. Öncelikle sabit fonksiyonsa ne olmadığını biliyorum ben. X'li ifade olmayacak. O zaman burada x küp var. X küpü ne yapmam lazım? Yok etmem lazım. Burayı sıfırlamak için a eksi üç eşittir sıfır ise a buradan ne geldi? üç geldi. B eksi beşi de sıfırlarsam b buradan ne geldi? beş gelmiş oldu. D ne olacak arkadaşlar? Hiçbir şey olmadığı için D'nin işareti D eşittir direkt sıfır olarak gelmiş oldu. Şimdi ben fx fonksiyonumu düzenlersem, fx fonksiyonumu düzenlediğimde burası gitti. A'ya üç koydum. B'ye beş koydum. Burası gitti. D'ye sıfır koydum. Burası gitti. A'ya üç koyduğum zaman B'ye de beş koyduğum zaman sonuç ne olmuş oldu? beş, beş daha on, on üçe eşit olmuş oldu. Benden ne istemiş? A artı B artı D'yi istemiş. Yani F A'yı kaç bulmuştuk? üç. B'yi kaç bulmuştuk? beş. D'yi kaç bulmuştuk? sıfır olarak bulmuştuk. Buradan benden ne istemiş? F sekizi istemiş. F sekiz nedir arkadaşlar? X gördüğüm yere sekiz yazarsam koyulacak bir şey olmadığı zaman eğer kafasına takılan arkadaşlar varsa şöyle de düşünebilirler. X üzeri sıfır şeklinde düşünebilirler. Ha buraya F sıfırı sorduğu zaman hani sıfır üzeri sıfır tanımsızlık gidiyor da hayali olarak mesela burayı sıfır düşündüğünüzde sekiz koyduğunuz zaman sekizin sıfırıncı kuvveti bire eşittir. bir de çarpmada etkisiz eleman on üç ile biri çarptığım zaman yine on üç olarak gelmiş olur benim sonucum. Yani buradan F sekizin sonucu kaça eşit olmuş oldu? on üçe eşit olmuş oldu. Benden F iki milyonu da isteseydi sonuç on üçtü. Eksi beşi de isteseydi sonuç on üçtü. Hiçbir zaman için değişmez. Çünkü nedir? X eksenine paralel doğrular oluşturur. Sonucun hepsi değişken olmadığı için sonuç neyse direkt kendisine eşittir. Bir de şöyle bir soru var sabit fonksiyonlarla alakalı. M ve K elemandır reel sayı olmak üzere demiş. Bu şekilde bir fonksiyon vermiş. Sabit fonksiyon olduğuna göre f iki bin yirmi üç faktöriyel kaçtır diye sormuş. Bunun yerine ben şuraya f iki desem herhangi bir değişiklik olmayacak. İkisinin sonucu da aynı. Yapıp görelim. Şimdi x'li terim olmayacağı için k buradan kaç gelecektir? K buradan ee, artı iki eşittir sıfırdan k buradan eksi iki olarak geldi. K eksi iki, ben bunu götürüp yerine yazarsam Eksi iki m oldu. K gördüğüm yere eksi iki yazdım. Eksi iki x şeklinde gelecektir. Buranın da ne olması lazım? sıfır olması lazım. Ben bunu sıfır eşitlersem eğer eksi iki m eksi iki eşittir sıfırdan m burada ne gelecek arkadaşlar? Eksi bir gelmiş oldu. E ben bunu götürüp şurada denklemde yerine yazarsam eksi iki eksi birden fx eşittir ikiye eşit olmuş olur. Benden ne istemiş? F iki bin yirmi üç faktöriyel istemiş. iki bin yirmi üç faktöriyel de ikidir. F beş de ikidir. F bir trilyonda ikidir. Sabit fonksiyonun mantığı bu. Son olarak F ikinin de ben buradan grafiğini şuraya küçükçe çizersem ne yapacaktı? X eksenine paralel doğru oluşturacaktı. Aha bu da y eşittir iki doğrusunun grafiği şeklinde olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar doğrusal fonksiyonlardan devam ediyoruz. Doğrusal fonksiyonlar x eksenini böyle bir noktada kesecek. Buna biz doğrusal fonksiyon diyoruz. Mesela şu şekilde fx eşittir ax artı b şeklinde ya da fx eşittir mx artı n şeklinde yazılan fonksiyonlara doğrusal fonksiyon denir. Doğrusal fonksiyonlar düz bir ad üstünde bir doğru oluştururlar. X'in derecesinin ne olması lazım? bir. X'in derecesi bir olduğu için x eksenini kaç noktada kesiyor? bir noktada kesiyor. Yani bu da o denklemin kökünün bir tane olduğu anlamına gelir. Ha burada yeri değil ama şunu da söyleyeyim. X'in derecesi kaçsa en fazla o kadar kökü olabilir. Mesela burası beş olsaydı x'in, yani bu ifadenin beş tane farklı kökü olabilirdi en fazla. Ama burası mesela bir olduğu için x eksenini kaç noktadan kesti? Bir noktadan kesmiş oldu. Ax artı b ya da mx artı n şeklinde yazılabilen fonksiyonlara biz doğrusal fonksiyon diyoruz. Burada grafiği verilen doğrusal fonksiyonların nasıl yazıldığını da göstereceğim ben birazdan. Şimdi şu anlattığımız hani biraz otursun diye şurada iki üç tane ben soru yazdım. Şunların mantığını anlayalım. Ondan sonra kalan kısmına da devam edeceğim. Şimdi f R'den R'ye doğrusal fonksiyon olmak üzere. F üçü iki olarak vermiş, F beşi de eksi bir olarak vermiş. Fx fonksiyonu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ilk olay Kendinize bir tane kalıp fx fonksiyonu seçmeniz. Mx artı n şeklinde. Bunu ax artı b şeklinde de seçebilirsiniz. Benim mx artı n hoşuma gittiği için mx artı n ile çözeceğim. Şimdi buradan f üçü bana ne olarak vermiş? iki olarak vermiş. Yani ben buraya f üç eşittir. X gördüğüm yere üç yazarsam üç m artı n. F üç kaça eşitti? iki. Yani buradan üç m artı n eşittir iki olarak geldi. Bir de neyi vermiş? beş. F beşi vermiş. F beş eşittir. beş yazdığım zaman beş m artı n şeklinde gelecektir. Bu neye eşitmiş? Eksi bire. Yani beş m artı n o da eşittir eksi bir olarak geldi. Şimdi burayı eksiyle çarparsam şuradan ne olacak? iki m taraf tarafa topladığım için n'ler birbirini götürdü. Buradan eksi bir. M buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi bir bölü iki olarak gelmiş oldu. M eksi bir bölü iki ise yerine yazarsam herhangi bir yerde eksi üç bölü iki karşı tarafa attım, artı üç bölü iki olarak geldi. M buradan ne gelecektir? dört. yedi bölü iki olarak gelecektir. Yani benim m ve n'im ortaya çıktı. O zaman fx fonksiyonumu da yazabilirim. Şurayı sileyim bir. Fx eşittir. M gördüğüm yere eksi bir bölü iki yazdım. Eksi bir bölü iki x artı n kaç olmuş oldu? yedi bölü iki olarak gelmiş oldu. İşte f üçü ister, f beşi ister, artık kaçı istemişse. Mantığımız bu arkadaşlar. Yerine yazacağız. Birbirine eşitlediğimiz zaman fonksiyonu vermiş olur bana. Şimdi fx fonksiyonunu yine aynı mantıkla çözülecek bu dört soruda. Şu biraz farklı, bileşke tarzında bir soru. Onu da anlatacağım zaten. F doğrusal fonksiyon olmak üzere şu şekilde bir fonksiyon vermiş. yirmi dört x artı on iki olduğuna göre f bir kaçtır diye soruyor. Ben o zaman fx'i ne olarak aldım? Fx eşittir mx artı n olarak alıyorum. Sonra f iki x istemişti. f iki x'i yine mx türünden yazacağım. X gördüğüm yere ne yazmam lazım? iki x yazmam lazım. iki mx artı n olarak gelir. f üç x için de aynısını yaparım. üç yazdığım zaman da üç mx artı n şeklinde gelmiş olur. Şimdi bunları taraf tarafa topladığım zaman neye eşit olacak? yirmi dört x artı on ikiye. beş, altı mx artı bir, iki, üç, üç n eşit olmalı yirmi dört x artı on ikiye. Şimdi x'in katsayıları birbirine eşit olacak. altı m eşittir yirmi dört. M buradan kaç gelecektir? dört gelmiş oldu. üç n eşittir kaç olmalı? on iki olmalı. üç n eşittir on iki ise n buradan kaç gelmeli? dört gelmeli. Benim o zaman fx'e ne demiştim ben? Mx artı n demiştim. M gördüğüm yere dört yazarsam Fx eşittir mx artı n de fx eşittir. X gördüğüm, m gördüğüm yere dört yazdım. dört x, n gördüğüm yere de dört yazmış oldum. Yani benim fx fonksiyonum dört x artı dört. Artık istediğim her şeyi bulabilirim. f bir istemiş. X gördüğüm yere bir yazarsam f bir kaç gelmiş olur direkt. Şimdi arkadaşlar fx f doğrusal fonksiyon olarak vermiş. Burada da f iki x eksi bir fx türünde bir ifade vermiş. Ben o zaman bunu da yine mx artı n diyeceğim. Bazı arkadaşlar şöyle ax artı b türünden de yaptıkları için ax artı b şeklinde çözeyim bunu da. Kalıbımız fx neydi? Ax artı b, mx artı n, k. Şöyle de yazabilirsiniz. Yani kx artı l şeklinde de yazabilirsiniz. Mx artı t şeklinde de yazabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama kalıplaşmış olarak ax artı b ya da mx artı n şeklinde ifadeler daha çok kullanılıyor. O zaman fx ax artı b ise ben bunu götürüp iki x eksi bire uygularsam iki x eksi bir eşittir a çarpı iki x eksi bir artı b şeklinde gelmiş oldu. Buradan f iki x eksi bir eşittir iki a x, içeri dağıtıyorum bunları. Eksi a artı b şeklinde gelir. Bir de neyi biliyorum? Fx'i biliyorum. Fx'e ne demiştim ben? Ax artı b şeklinde bir ifade geleceğini söylemiştim. Şimdi bunları toplarsam iki a x a x topladım. üç a x e, eksi a artı iki b artı iki b eşit olmalı altı x eksi altıya. Şimdi buradan x'in katsayısı ne? üç a eşittir altı olması lazım. üç a eşittir altı ise a buradan ne gelecek? iki gelecek. A iki ise eksi b artı iki b de eksi altı olması lazım. Eksi a artı iki b'nin de eksi altı olması lazım. Bunu götürdüm yerine yazdım. Eksi iki artı iki b eşittir eksi altı. Eksi ikiyi karşı tarafa gönderirsem b eşittir eksi dört. B buradan ne geldi? Eksi iki olarak gelmiş olur. B buradan eksi iki geldi. A buradan kaç geldi? iki olarak geldi. Fx nedir diye sormuş. Fx'e ne demiştik biz? Ax artı b demiştik. A'yı iki buldum. Fx eşittir iki x eksi iki olarak fonksiyonum gelmiş olur. Yani fx iki x eksi ikiymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar F doğrusal fonksiyon olarak demiş. Burada arkadaşlar şurada bileşke fonksiyon vardı. Buna zaten bileşke fonksiyonlarda ayrıntılı olarak değineceğim. F fx demektir bu. Yani içini gördüğün sayıyı fx'te yaz demek bu. Ben fx'e mx artı n dedim. Yani bunu bileşke uygularsam bu şu anlama geliyor. M çarpı x gördüğüm yere mx artı n artı n şeklinde ifademi yazmış oldum. Bu tamamen neye eşit olacakmış? on altı x artı ona eşit olacakmış. Bunu çarparsam m kare x oldu. Artı hemen artı n şeklinde gelmesi gerek. O da eşittir on altı x artı on olursa eğer. Şimdi buradan x'in katsayısı ne olacak? M kare eşittir on altı. Buradan biz m'in elemandır pozitif tam sayı olduğunu yazalım. Soruyu bu şekilde düzenleyelim. M kare eşittir on altı ise m buradan ya dörttür, m buradan ya da eksi dört olarak gelebilir. M'i biz ne aldık? Pozitif tam sayı aldık. O zaman eksi dört olamaz. M gördüğüm yere şurası da da mn artı n neye eşit olması lazım? ona eşit olması lazım. M'i dört olarak alırsam dört n artı n eşittir ondan. beş n eşittir on gelir. N buradan ne gelecektir? iki olarak gelmiş oldu. N iki, M dört. O zaman benim fx fonksiyonum nasıl bir fonksiyon oldu? Fx eşittir M dörttü. dört x artı iki olarak karşıma çıkmış oldu. Benden de neyi istemiş? F iki istemiş. X gördüğüm yere iki yazarsam dört kere iki sekiz, iki daha f iki eşittir on olarak gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bunun mantığını şurada vereceğim. Bununla alakalı. Sonra buna fonksiyon uygulamalarında daha da ayrıntılı değineceğiz. Şimdi diyelim ki mesela grafiği verilen bir fx fonksiyonu olsun. Şurası eksi iki, burası da dört olarak gelsin. Örnek üstünde anlatacağım. X, burası da y olarak geldi. Şimdi bu şekilde bir şey verdiği zaman biz ilk olarak şunu yapmamız lazım arkadaşlar. Bir formülle çözeceğim. Bir de farklı bir iki yol daha var. Öyle de çözeceğim. Şimdi x bölü a artı y bölü b o da eşittir bir. Yani x bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü y eksenini kestiği nokta o da eşittir bir olarak karşıma gelecek. Bunu ilk bu formülle çözeyim ben. Şöyle x bölü x eksenini kestiği nokta kaç? Eksi iki artı y bölü y eksenini kestiği noktam kaç? dört.
Topladığım zaman kaça eşit olmuş oldu? bire eşit olmuş oldu. Şimdi buradan şu eksiyi yukarı atarsam eksi x olur. Burayı da iki ile genişletirsem eksi iki x artı y bölü dört o da eşittir bire eşit olmuş oldu. İçler dışlar yaparsam y eşittir iki x artı dört olarak gelecektir benim ifadem. Şimdi bize denklemi verildiği zaman bu ifadenin grafiğini nasıl çizeriz diye sorduğunda o çok daha basit. Şöyle x'e sıfır verdiğimde y eksenini kestiği noktayı bulurum. Y'ye sıfır verdiğimde x eksenini kestiği noktayı bulurum. Çünkü arkadaşlar bunlar kökleridir. Denklemi sıfırlar, onun için sıfır veriyorum. Şimdi x'e sıfır verdiğim zaman y'yi kaç olarak kesti? dört olarak kesti. Y'ye sıfır verdiğim zaman x'i kaçta kesmiş oldu? Eksi ikide kesmiş oldu. Bu şekilde bir doğru olmuş olur. Daha sonra şöyle bir şey var. Burada arkadaşlar ben bunun eğimini de bulabilirim. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Bunlara daha ayrıntılı değinecek bilmeyen arkadaşlar için. Ya da karşı bölü komşu x ekseninin pozitif yönde yapmış olduğu açı. Bakın şurası alfa olsun. Dar açıyla yapmış oldu. Karşısı kaç birim? dört birim. Komşusu kaç birim? iki birim. dört bölü ikiden iki olarak geldi. Doğrusal fonksiyonlarda y'nin katsayısı bir olduğu durumlarda x'in önündeki ifade her zaman size eğimi vermiş olur. Bir de bunu şu şekilde de çözebilirim. Mesela bu soruyu. Şurayı sildim. Mesela x'in katsayısı y eşittir dedim ya hani. X'in katsayısı karşı bölü komşudan ne geldi? iki geldi. Eğim m ne gösterilir eğim? Eğim diye de yazalım. Eğim eşittir iki. Karşısı dört, komşusu iki idi. dört bölü ikiden iki olarak geldi. O zaman iki ise y'nin katsayısı bir ve pozitif olduğu durumda bu şekilde yazılırsa burası iki x olarak gelmek zorunda. Neden? X'in öndeki ifade doğrusal fonksiyonlarda eğimi verecek. X'e sıfır verdiğim zaman y'yi kaçta kesiyor? dörtte kesiyor. Artı dört olarak da ifadeyi bulabilirim. Peki eğimi daha farklı nasıl bulabilirim? Şu şekilde sıralı ikililerle de bulabilirim ben bunu. Onu da göstereyim farklı bir yol olarak. Mesela buradaki nokta ne? Eksi ikiye bir. Buradaki nokta ne? sıfıra dört. Eğim demek arkadaşlar y'ler farkı Bölü x'ler farkı şeklinde de bulabilirsiniz. Buradan da iki gelmesi lazım. Nasıl? Y'lerim ne? Mesela y'lerin farkı şurası sıfır. dört eksi sıfır. Şimdi buradan başladığım için yine buradan başlamam lazım. sıfır bölü eksi eksi ikiden dört eksi sıfırdan dört bölü sıfır eksi eksi iki de artı iki yapar. iki dört bölü ikiden yine ne gelmiş oldu? ikiye gelmiş oldu. Yani noktası bilinen doğrunun denklemi şeklinde de yazabilirsiniz. Burada eğimlerden. Eğimle de çözdük. Doğrusal fonksiyondan x bölü a grafiği verilen şeklinde de çözdük. Bir de grafiğini nasıl çizeceğimizi de gösterdik. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.